Hoş geldin Ayça.
Hoş bulduk.
Bu seninle ilk özel görüşmemiz.
<laughs> Evet.
Nasılsın?
İyi sayılır. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Seni gördüm, daha iyi oldum. Ne var ne yok, nasıl gidiyor hayat? Anlat bakalım.
Güzel gidiyor. Sorunlar var mı? Var.
Var bakalım, biraz o sorunları konuşalım, onları halledelim, aşalım diye konuşmak istedim seninle.
Aşılacak sorunlarsa.
Bakalım aşılıp aşılmayacağına. Neler anlatmak istersin? O sorunlar dediğin cümlenin altında neler var? Biraz açar mısın onu bana?
Açayım ben size onu. Batuhan bana güvenmediğini söylüyor.
Evet.
Bu neden dolayı söylüyor?
Biliyorum.
Güven meselesi, aklıma soru işaretleri var diyor. Ama kendisi benim ona güvenim var mı, o ne kadar onu bilmiyoruz. Çünkü bir takım şeyler yaşandı burada.
Hı hı.
Haberiniz vardır, bazı görüntüler geldi eve. Ben onun hayatındayken geldi o görüntüler. Ama benim bana olmayan güveni de şu, benim önceki hayatımdan bahsediyor.
Hı hı, hı hı.
Yani Batuhan'dan öncesi.
Bunları bilmiyor muydu? Sen kendisiyle bunları hiç paylaşmamış mıydın Ayça?
Bunları biliyor. Ya bu beni izleyerek geldi zaten.
Hı hı.
O bana aday geldi biliyorsunuz.
Yani aslında bunları biliyordu.
Biliyordu.
Evet.
Bir takım şeyler yaşandı. Bana güvenmediğini söyledi.
Evet.
Yani ben seninle beraberken sana seni seviyorum dedikten sonra hiçbir şey yapmadım. Ama sen benimle beraberken senin buraya başka görüntülerin geldi, videoların geldi.
Hı hı.
Yani ben mi ona güvenmeyeyim, o mu bana güvenmesin? Kişi kendinden bilir işi yani.
Yani aslında yaşadığımız tek sorun güvensizlik mi?
Soru işaretleri varmış kafasında.
Senin var mı?
Benim de var, evet.
Nedir o soru işaretleri, söyler misin bana?
Ben hayatındayken dışarı çıktı.
Hı hı.
Tekrar benimle beraberken çıkar mı?
Devam eden süreçte yine çıkar mı?
Evet. Yani söz verdi, tekrar bir karede bulunmayacağım. İşte özür diledi ama
Sen inanmadın mı? İnandırıcı bulmadın mı sözünü? Samimi hissetmedin mi?
geçiştirdim diyelim. Ya geçiştirdim.
Neden?
Hani o anda tartışmak istemedim onunla o konuyu. Artık o konuyu kapatmak istedim. Tamam dedim, haklısın, bir daha o konulara girmeyeceğiz dedim. Bu kadar.
Kapatmak istediğin için geçtin. Aslında güvendiğin için, inandığın için değil.
Geçtim. Değil.
Doğru mu sence bu?
Değil. <laughs> Değil.
Değil. Bu çünkü şimdi bir sorun var ya da seni rahatsız eden bir durum var ve sen onu tartışmayalım şimdi, boş ver kalsın diye kenara koyuyorsun. Ama bu başka bir gün,
Ya benim tek korkum aldatılmaktır. O benim karşıma
bu herkesin korkusudur aslında, öyle değil midir?
işte o.
Ama sonra bu karşına yine çıkmayacak mı? Yani var olan bir sorunu işte halının altına gizlemek ne kadar gizli bırakabilir ki bunu?
Doğru.
Bence burada yapman gereken sakin bir şekilde o sevgi dolu ses tonunla sakin sakin durumu anlatıp aslında analiz edip hangi konularda güvenip güvenmediğini, kendisine ne kadar inanıp inanmadığını söylemen. Çünkü bu konuyu gizleyip sakladığında hiç beklemediğin bir anda, bak bu içinde bekliyor ya seni, sen bunu bir kenara kaldırdın, zihninde kaldırdın, tamam okey, ama hiç beklemediğin bir anda bundan dolayı içinde kalmış olan öfkeyi bambaşka bir yerden patlatabilirsin.
İlişkinizle ilgili ilgisizliğinin, sana olan ilgisinin az bulmanın dışında başka değiştirmek istediğin bir şey var mı? Değişmesini istediğin bir şey var mı?
Hayır.
Yoksa hayır.
Yok hayır. Sadece ilgisizliği yeterli.
Onun dışında biz gayet iyiyiz.
Bir de ben Batu'nun bir lafına takılmıştım.
Nedir o?
İşte Seda Hanım geldiğinde kritikte evlenmek istemiyorum gibisinden bir kelime kullanmıştı. Orada biraz biz atışmıştık.
Hı hı. Ama bu da gene yaşadığı...
Evlenmek istemiyorsan senin programda ne işin var falan gibi bir tartışma olmuştu.
Hı hı. O zaman bu programa niye geldin tarzında bir tartışma oldu.
Evet, evlenmek istemiyorsan.
Hı hı.
Soru işaretleri dediği yer orasıydı işte.
Evet.
Bana orada söyledi soru işaretleri var aklımda diye. Benim de var o zaman demiştim.
Hı hı. Hı, hala var mı?
Yok.
Şimdi ben seninle konuştuktan sonra Batu'yla da konuşacağım. Bakalım o ilişkinizi nasıl değerlendiriyor olacak. Senin bana anlattıklarını onunla da paylaşacağım. Kendisiyle de bunları paylaşacağım. Ama tabii devam eden süreçte de bugün konuştuklarımızın üzerinden gidersek gözüm de senin üstünde olacak açıkçası. Birazcık daha yakın takip edip hani bugün konuştuklarımızı ne çıkardık bugünden özetleyecek olursak bir, var olan bir sorunumuzu böyle kapatmıyoruz.
Kapatmıyoruz.
Konuşuyoruz ama konuşurken kendimize hakim olarak yumuşak tondan ve gerçekten hissettiğimiz duyguları anlatarak konuşuyoruz. İkincisi, rahatsız olduğumuz her şeyi açık yüreklilikle söylüyoruz. Mesela ilgisizliğinden rahatsız olduğumuzu anlatırken öfkeli bir dil kullanmıyoruz da yumuşakça anlatıyoruz bunu.
Üslup.
Evet, üslubumuza çok dikkat ediyoruz.
Üslup yine.
Evet, kullandığımız kelimelere çok dikkat ediyoruz. Ses tonumuza dikkat ediyoruz. Önce kendisini ne kadar çok sevdiğimizi, gerçek duygularımızı anlatıp daha sonra değiştirilmesi gereken durumun izahını veriyoruz. Bütün bunlara dikkat edersek bence her şey çok çok daha iyi olacaktır. Bir de tabii burada sana da bir görev düşüyor. O da şu: davranışlarınla söylediklerin senin de örtüşmeli. Çünkü onun da sana karşı bazı güvensizlikleri var, güvenemiyorum dediği noktalar var. Bunu sağlayabilmek için resmin bütününü halletmemiz gerekiyor. Sadece söylersek, davranışlarımız bir şey desteklemezse yaramıyor sevgili Ayça.
Bir işe yaramaz.
Onun için hem söyleyeceğiz hem destekleyeceğiz. Hem davranışımızla göstereceğiz hem de söyleyeceğiz.
Tamam.
Anlaştık mı?
Yapacağım. <laughs>
Yapacağım. Ben de takip edeceğim seni.
Tamam.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.